Evet, selamünaleyküm. Bahçeli Hobi Evleri Diyar Doğan ben. Efendim bugün sizlere Gönen'e 8 kilometre mesafede fırsat bir yerin tanıtımındayım. İçerisinde 50 adet 25 yaşında zeytin ağacımız mevcut. 2650 metrekare resmi yolu olan köye bitişik harika bir yer. Bir de bahçe kısmında mevcuttur. Orayı da size göstermekteyim şu an. Evet, yerimizin bahçe kısmı da burası. Görmüş olduğunuz gibi içerisinde 25 adet yetişkin ceviz var. Ceviz, nar, incir, badem vesaire armuduna kadar ve aynı zamanda tapuda ağıl olarak kayıtlı yerimizin düz kısmı burası. Toprağı çok güzel. Bakın patates ekili. Harika bir yer. Gönen'e 8 kilometre mesafede 2600 metrekare. Kullanabileceğiniz, evinizi yapabileceğiniz yolu olan köye bitişik bir yer. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun.